Evet dostlar, tekrar bir video ile karşınızdayım. BMW 4 serisi. Şimdi bu aracımızın beyni arızalıydı. Beyinleri şimdi size ne yaptığımı anlatacağım. Beyni şöyle bir beyin. Şu şekilde. Bunlar çok pahalı ve bulunmayan ve tamiri de çok zor. Aşırı şu entegreler çabuk yanıyor. Biz şimdi Ford Ranger'ın da beyni olan şu beyni şimdi işlem biraz daha şu an işçiliğimiz lazım. Aynısı kumandalı yine. Şöyle hızlandırması var. 3 mod. Sadece şu arabadan hızlandırma çalışmayacak. Sadece bu çalışmayacak. Geri her şeye çalışıyor. Hatta şöyle şuraya taktığımız zaman, şimdi tek elle yapamıyorum. Oluyor. Şarj cihazı biraz aynı yerinden ama direkt aküden bağladık. Hani şuradan biraz kablolarımızı oynadık. Arabamız yine çalışacak. Zaten videosunu yine çekeceğim, atacağım. Aynı orijinali gibi olacak. Sadece dediğim gibi şuradan 3 kademe hızı değil, kumandadan 3 kademe hızlı olacak. Kumandadan ayrıldığınız zaman araba yine aynı istediğiniz hızda gidecek. Yine kumanda ve mod ayırma var burada. Dediğim gibi böyle araçlarınız varsa çalışmayan, mesela şunun da ön tekerle plastik, sen şu sağa sola gitme yeri plastikti. Tekerleğin içindeki aparatlar kaybolmuş. Aküsü bozulmuş. Bunu da yaptık şöyle. Şimdi bu aracımızı bir 5-6 saattir uğraşıyoruz. Oldu. Şimdi toplayacağız, hani kablolarının yerlerini bulduk vesaire. Dediğim gibi yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Ve bu işimizi de temiz bir şekilde yapmış olacağız. Ben kesinlikle şunu da söyleyeyim. Bant kullanmıyorum. Hani genellikle böyle çingene işi gibi oluyor tabiri caizse. Şöyle bir şeyimiz var. Kablolarımıza bunu kullanıyorum. Şurada bant kullandık ama buraya makaron girmedi. Bunun ismi de makaron bu arada. Mesela şurada bir makaron kullanmışım şöyle. Isıtmalı. Aynı orijinali gibi oluyor. Yani şurada mesela bir makaron kullanacağım. Yani pahalı bir şey ama işimi en düzgün şekilde yapıp müşterime de en maliyetsiz, en düşük maliyetli işlemle yapmak istiyorum. Yapıyorum da. Zaten videolarımda da görmüşsünüzdür. O yanık Mercedes olsun, diğerleri olsun. Beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Paylaşırsanız da sevinirim. Şimdilik diğer videomda görüşmek üzere.